Konu aslında şöyle, normalde kendi aramızda da konuştuk. Aslında konu çok fazla açığa kavuşturmak niyetinde değilim. Ama sonuçta ortada bir duygu düşüncemi arkadaşlarımla sır olarak paylaştığım bir şeyi ne olursa olsun kavga bıçaklı da olsak bu sır burada kalsın.
Ne kadar var sende?
Ama var ya, en iyi yemeği o yedi şu an sizden.
Pardon ama çok...
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
Ve sadece bunu biliyorum. O yüzden yani takıma, yani bu sizle alakalı hiç değil.
Seeing eyes of mine.
Sadece benim tek bildiğim şarkı diye onu söylemek istemiyorum.
Love, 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 I wanna be strong, strong.
Yani anlamı yok.
We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong.
Sen niye orada kaymadın lan? Sen hiç kayamadın. İlk gün ya herhalde, ıslanmadın mı? Ben anlamadım, niye kaymadın?
Güzeldi, güzeldi. Güzeldi, güzeldi. Neden tutuklandılar?
Bu da ünlüler yedi. Biz de yesek şimdi çok sevinirim. Ödülü görünce zaten parmaklarımı yemeye başladım <laughs> açlıktan. Yani.